Vural, günaydın. Şimdiden şehidimizin babasına saygılarımızı da ilettiğimizi söylersen çok mutlu oluruz. Sözü hemen sana bırakıyorum.
Evet, 15 Temmuz'un en önemli ayaklarından birisi de o gece Marmaris'te gerçekleşmişti. 44 kişilik suikast timiyle çatışan kahraman, cesur polisimiz Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli Nedip Cengiz Eker o gece şehit olmuştu, şehadete ermişti. Ve bizler de şimdi şehidimizin babası Nihat Eker'le birlikteyiz. Evet efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Tekrar başınız sağ olsun diyoruz.
Sağ olun.
A Haber ekibi olarak Rabbim şehadetini kabul etsin oğlunuzun.
Amin. Amin. Hepsini.
Siz nasıl öğrendiniz efendim şehadet haberini, nasıl aldınız?
Ben şehadet haberini kendi şeyimle, aramayla, ben o gece rüyamda zaten gördüm. 4 gibi çocuğum şehit oldu ve bu mahkeme kayıtlarında da zaten ispatını ben yapabildim. Çünkü o hainler 048 diye vurulmuş diye Cumhurbaşkanı daha buradan gitmeden vurulduğunu hep söylüyorlardı. 8 ayın içerisinde orada bizi bunlar deli ettiler. En sonunda baktım ki kayıtlar yok. Delil ortada görünmüyor. Savcı, hakimime söyledim, bende delil var dedim, o zaman ver dedi. Ben o delillerle o hainlerin o şeylerini anlattıklarını, o 8 aylık mesafedeki gittikleri yolu hepsinin yalanlarını ortaya çıkardım.
Evet.
Yani o çarpışmada ne olduğunu onlar da gördüler ve Sönmez Ateş ondan sonra döndü bana dedi ki Nihat amca sen bu kayıtları nereden aldın? Ve hain dedim. Hani sen diyordun ben vurmadım, biz değildiniz diyordunuz ya. Bunları vuran sizler. Hatta dedim sen içinde birisine emir vermişsin. İsteseydin hepsini öldürürdün diyordunuz mahkemede ya. Bir tek benim orada açıkta kalan oğlumu gördün değil mi arabasının yanına geldiği zaman?
Evet.
Evet. Ona önce vurdun, ondan sonra hep havaya sıktın değil mi? Sen istesen hepsini öldüreceğim diyordun. Ne oldu peki dedim. O kayıtlardan sonra onlara hakimimiz rahatlıkla dörder kez müebbeti verebildi.
Evet. Siz o gece şehadete ermeden önce bir rüya gördüğünüzü söylediniz. Onu bize anlatır mısınız efendim?
Ben onu şimdi 3-3.30 gibi kalktığımda rüyada çocuğun şehit olduğunu gördüm. Ben de diyorum ki hayır, Cengiz karşımda duruyor, yazmayın bunu diyorum ki oğlum şehit değil. Ben ondan sonra kalktım, ben çünkü Marmaris'te değildim. Ben buradan 10 saatlik yol Anamur ilçesinde tatildeydim. Çünkü Arife günü ben buradan çıkmıştım yanından. 14 gün sonra da benim çocuğum şehit oldu. Ben ondan sonra uykudan kalktım, etrafa baktım ki herhangi bir şey yok. Anamur her tarafa hiç sessiz sedasız. Ben dedim herhalde ya akşamdan kaldım dedim. Çünkü ona o akşam darbeyi haber veren de benim. Ben bu kayıtlarımı hepsini mahkemede sundum. Onlara delil olarak gösterdim orada. Ondan sonra ben yattım. Yatınca tekrar rüyadan ayıktım. Bir baktım ki Gazipaşa Havalanı'ndayım. Bir helikopter var. İçinde bir kişi görünüyor karanlıkta. Aşağıda da 3 tane tabut var. Tabutlar yarısı siyah, yarısı beyaz. En son üstünde o üzerlerine doğru gittiğim zaman kaçıyorlar diyorum. Bunlar niye kaçıyorlar acaba diye. O anda baktım ki yukarıdan işaret veriyor, baştaki seninmiş gibi.
O çocuğun üzerine aradım, açtım, açtım. O hani kefeni sanki parça parça koymuşsun üzerine. Aradım, aradım, çocuğun yüzünü görmeden ayıktım ben. Anladım ki benim çocuğum şehit oldu. Ve 4'ten saat 6.30'a kadar durmadan arkadaşlarını, ondan sonra emniyeti, her tarafı aradım. Ama yani buradaki halk bile farkında değil. Çünkü saat 5'te de ben halktan birini kaldırdım. Yani o ev sahibini dedim ki git dedim, hele bir bak dedim, ben bir kötü rüyadan uyandım. Bu çocuk evde mi değil mi? Evine girdi, kapısını çaldı, Nihat amca yok. Ne olursun dedim, namazdan sonra koş dedim şeye, bir emniyete bak, orada bir hareketleme var mı yok mu? Tamam dedi. O oraya koşup giderken ben oraya çıktım, televizyona baktım. Televizyonda haberlere bir seyrettim ki Allah, Marmaris'te 2 tane şehit var. Ondan sonra ben inandım, kesin inandım ki benim çocuğum dedim. Ondan sonra durmadan ben emniyetin telefonlarını indirdim. 3 tane hattı vardı, 3 hattını devamlı aradım. Bana ta 7.30 gibi de bir tanesi açtı. Ve ondan sonra açtığı zaman sordum. Oğlum dedim, bu olay nasıl oldu, ne var ne yok orada dedim. Kim var dedim, şehit var mı, bir şey var mı dedim. Şu anda televizyonda görünüyor. Marmaris'te ne oluyor dedim. Ya baba dedi, bir şey yok dedi, ben bir şey diyemeyeceğim dedi. Ya oğlum niye söylemiyorsun? Sen onun arkadaşı değil misin? Sen vatanın bekçisi değil misin? Neden bana söylemiyorsun? Ondan sonra dedim ya ben kapandı diye zannettim. Bir baktım ya bekle dedi, şu müdürüm geliyor. Ondan sonra o müdürü verdiler bana. Siz kimsiniz dedi. Ben Nedip Cengiz Eker'in babasıyım dedim. Şu anda dedim ben Marmaris'te şehit görünüyordum. Kim vuruldu dedim orada. Ondan sonra sen neredesin dedi. Ben dedim şeydeyim, Marmaris'teyim. Sonra birden şaşırdım. Hayır hayır dedim, ben şeydeyim. Anamur'dayım dedim. Senin çocuğun vuruldu dedi. Şehit dahi o demedi, ağzından çıkmadı bu. Senin çocuğun vuruldu deyince ben zaten feleğimi şaşırdım. Oradan buraya 10 saatlik yolu nasıl geldiğimi bilemiyorum. Arabayı artık ben süremedim. Halk kapının önüne yürükledi. Herkes biz götürelim dediler. Bıraktık, ondan sonra akrabalarının arabasıyla beni getirdiler. Yolda ikili bir yolu bilmiyorlar. Ben o ağlama, o feryatın içerisinden kaldırıp kafamı bakıyorum. Nerede olduğumu söylüyorum onlara. Yani ben bu acı içerisinde koştum geldim ve çocuğumu cansız bedenini gördüm ben.
Evet. Nihat Bey, şehitlerimiz sayesinde 15 Temmuz gecesi o karanlık gece aydınlığa dönüştü. Onlar vatanları uğruna canlarını verdiler.
Evet.
Sizin oğlunuz da bu şehadet erenler arasında duygularınız nelerdir efendim?
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın o gece aynı atalarından aldığı ruhla o devletim, o milletim, her ferdi o gece kendisini dışarı attı. Yapamazsınız, edemezsiniz dedi. Biz bilemedik kendi katillerimiz kendi içimizde ya. O gecede aynı diğer devrimler gibi, aynı Atatürk'ün yaptığı savaşlar gibi, aynı o Fatih Sultan Mehmet'in devleti kurmasında yaptığı beceriler gibi, aynı senin dediğin gibi Malazgirt Meydan Savaşı'nı yapan o ataları gibi o millet tek başına herkes dediğin sokaklara çıktı. Sabaha kadar özveriyle vatanı için, milleti için, bayrağı için, namusu için mücadele etti ya. Mücadele etti. Hiç onlar istediği kadar devletin silahıyla, helikopteriyle, tankıyla, yani mermileriyle o millet o yüreğini onlara siper ederek şehadete koştu ya. Bu millet unutulur mu? Bu devlet unutulur mu? Bu unutulmayacak bir şey. Tarihlere yazıldı. Bu da bir destandır.
Aynı, hiçbir farkı yoktur. Yani ülkemizin yok olduğu döneme denk geliyorduk. Ay başarsalardı biz ne yapacaktık o zaman?
Son sözlerinizi alayım efendim.
Ben şimdi bunu diyorum ki bundan sonraki milletim hiçbir zaman bunlara meydan vermeyecek ama içindeki çürük elmaları da ayıracak ve ondan sonra sağlıkla, dinine, imanına bağlı olarak bir ülkenin yönetiminde yeni gelen nesilleri aşılayacak. Tarihimizi unutmayacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, şehit Nedip Cengiz Eker vatanı uğruna canını hiçe saydı. Buradan tüm 15 Temmuz şehitlerini minnetle anarak sözü merkeze bırakıyoruz.